Türkiye siyasetinde yeni bir dönemin kapıları mı aralanıyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan sonrası dönemde en çok konuşulan isimlerden biri Selçuk Bayraktar. Peki halk ne diyor? Siyasete girerse destek olur mu? Anketler ne söylüyor? Gelin birlikte bakalım. Bölüm bir. Selçuk Bayraktar kimdir? Selçuk Bayraktar, Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinin öncüsü olarak biliniyor. Baykar'ın C T O'su, SİHA'ların mimarı ve aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı. Ancak onu sadece bu sıfatlarla tanımlamak yetersiz olur. O, milyonlarca gencin rol modeli olarak gördüğü, yüksek teknolojiyle milliyetçiliği birleştiren sembol bir isim. Bölüm iki. Anketler ne diyor? Şubat iki bin yirmi beşte yapılan SONAR araştırmasına göre Erdoğan aday olmazsa kimi tercih edersiniz diye sorusuna en çok verilen cevap Selçuk Bayraktar. Bazı anketlerde AK Parti tabanında yüzde kırka yakın destek görüyor. MetroPOLL'ün iki bin yirmi üçteki anketinde ise en beğenilen üç isimden biri olarak öne çıkıyor. Kısacası halkın bir kesimi Bayraktar'ı geleceğin lideri olarak görüyor. Bölüm üç. Halkın gözünden Bayraktar. Peki halk neden destekliyor? Sokağın sesi net, yerli ve milli adam, icraat adamı, temiz geçmişe sahip, siyaset dışından geliyor. Ama eleştiriler de var. Siyaset başka bir şey, teknoloji başka bir şey. Erdoğan'ın gölgesinden çıkabilir mi? Tarafsız kalmalıydı diyenler de az değil. Bölüm dört. Siyasete girecek mi? Bayraktar, bugüne kadar siyasete doğrudan adım atmasa da son açıklamalarında ipuçları verdi. Ne gerekiyorsa, mücadele neyi gerektiriyorsa onu yapacağız. Bu söz birçok yorumcuya göre giriş sinyali. AK Parti içinden de Bayraktar ismi etrafında şekillenecek yeni bir liderliğin planlandığı kulislerde konuşuluyor. Selçuk Bayraktar siyasete girerse ne olur? Yeni bir lider mi doğar, yoksa bu destek sadece sembolik mi kalır? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce Selçuk Bayraktar Türkiye siyasetinde nasıl bir rol oynamalı? Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.